Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığı Görevde Yükselme ve Ünvan Değişikliği Mevzuat konu anlatımlı derslerimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde Diyanet İşleri Başkanlığı Görev ve Çalışma Yönetmeliği, Görev ve Çalışma Yönetmeliğinde kaldığımız yerden derslerimize devam edeceğiz. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'nın taşra teşkilatı ile ilgili yapısını, il ve ilçe müftülüklerini ve vaizlerin görevlerini sizlere özetlemeye, anlatmaya, sınavlarda gelebilecek yerleri sizler için dikkatlerinizi çekmeye devam edeceğiz. Diyanet İşleri Başkanlığı Merkez Taşra ve Yurtdışı Teşkilatı'ndan oluştuğundan bahsetmiştik. Merkez Teşkilatı hizmet birimlerini sizlere anlatmaya bir önceki derslerimizde, videolarımızda bahsetmiştik, anlatmıştık. Dersimizin içerisinde içerikleri, görev alanları ile ilgili. Bu dersimizde de Diyanet İşleri Başkanlığı Taşra Teşkilatı'ndan müftülükleri ve dini ihtisas merkezleri ile eğitim merkezlerinin bağlılık durumlarını görev ve çalışma yönetmeliğine göre sizlere aktarmaya, bahsetmeye çalışacağız. İl müftüleri doğrudan başkanlığa bağlı, ilçe müftülükleri ise il müftülüklerine bağlıdır. Tekrar ediyorum arkadaşlar. İl müftüsü, il müftülükleri ilde Diyanet İşleri Başkanlığı'nı temsil eder. İlçe müftülükleri ise ilçelerinde Diyanet İşleri Başkanlığı'nı temsil eder. İl müftüsü görevli olduğu ilde, ilçe müftüsü ise görevli olduğu ilçede Diyanet İşleri Başkanlığı'nı temsil eder. Hizmetlerin yürütülmesinde il müftüleri başkanlığa, ilçe müftüleri ise il müftülüklerine bağlıdır. Diğer taraftan dini yüksek ihtisas merkezleri ve eğitim merkezleri başkanlığa bağlıdır. 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu hükümleri saklıdır. 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu dersimizde illerin yetki genişlikleri, illerin durumları, il müftülerin ve ilçe müftülerinin görev yapmış olduğu yerlerdeki il idaresi kanununa göre statüleri, durumları, müftülüklerin tüzel kişilik olup olmadıkları, il müftülerinin 5442 sayılı kanunda nasıl geçtikleri, hangi ünvan ve makam sayıldıklarını sizlere 5442 sayılı kanunda bahsedeceğiz. İl müftüsü görevli olduğu ilde, ilçe müftüsü ise görevli olduğu ilçede Diyanet İşleri Başkanlığı'nı temsil eder. 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu hükümleri saklıdır. Dini yüksek ihtisas merkezleri ve eğitim merkezleri de başkanlığa bağlıdır dedikten sonra Diğer dersimizin konusu il ve ilçe müftülüklerinin görevleri. İl ve ilçe müftülükleri taşrada Diyanet İşleri Başkanlığı'nı temsil eder. Şöyle ifade edelim. Diyanet İşleri Başkanlığı merkez, il ve ilçe müftülükleri ise başkanlığın şubeleri. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevi neydi? Hatırlayacak olursak 630 sayılı kanun birinci maddede İslam dininin inanç, ibadet ve ahlak esasları ile ilgili işleri yürütmek, toplumu din konusunda aydınlatmak, ibadethane yani camilerin yönetimi ile ilgili işlemleri yürütmek ve açılan camilere kadro ihdası yapmak şeklinde özet bir Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevi vardı. İl ve ilçe müftülükleri ise aynı şekilde İslam dininin inanç, ibadet ve ahlak esasları ile ilgili işler yürütmek, ibadet yerlerini ve dini müesseseleri yönetmek, din görevlilerinin hizmetlerini düzenleyip denetlemek. Arkadaşlar şöyle bir soru gelebiliyor bazen. Hocam güzel anlatıyorsunuz. Tamam da camiler nereye bağlı? Yönetmeliğimizde cevabımızı veriyoruz. Yönetmelikle cevabımızı veriyoruz. İbadet yerlerini ve dini müesseseleri yönetmek. Camiler neresi? İbadet yerleri. Peki bunları kim yönetiyor? İlçe müftülükleri yönetiyor. İlçe müftülükleri neresi sayılıyor? Taşra Teşkilatı sayılıyor. Taşra Teşkilatı neyi oluşturuyor? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın teşkilat yapısını oluşturuyor. Geçiyoruz. İkinci maddemiz ilçe müftülükleri ve il müftülüklerinin görevleri arasında görev yaptığı mahallin dini hayatı ile ilgili ihtiyaç ve soruları tespit etmek, din hizmetlerini buna göre planlamak ve yürütmek. İslam dininin inanç, ibadet ve ahlak esasları ile ilgili işleri yürüten Diyanet İşleri Başkanlığımız farklı mezhep gruplarına yönelik de farklı görüşleri, farklı anlayışları ve buna ilişkin iş ve işlemlere göre planlamalar yapıp din hizmetlerini buna göre yürütme görevinde yine il ve ilçe müftülükleri vasıtasıyla eliyle yürütmekte. Batıl inanç, bidat, hurafelerini araştırarak incelemek ve bunlara karşı gerekli tedbirleri almak. Hocam şurada şu şekilde yapılıyor. Bunun batıl inanç olduğu, hurafe olup olmadığı ile ilgili gerekli araştırmayı yapmak, dini konuda Din İşleri Yüksek Kurulu fetvalarına göre hareket etmek ve bunlara karşı gerekli tedbirleri almak ilçe müftülüklerinin görevleri arasında.
Personelin kadro, atama, nakil, izin, görevlendirme, emeklilik ve diğer özlük işlemlerini yürütmek ilçe müftülüklerinin ve il müftülüklerinin görevleri arasında. İhtiyaç duyulan boş kadroyu tespit etmek, bu boş kadroya atama yapmak veya yapılması üzerine başkanlığa bildirmek, nakil sınavlarını illerde ilgili yönetmeliğine göre yapılmasını sağlamak, izine giden veya izine gitmek isteyen personelin planlanmasını yapmak ve bunlara ilişkin boş yerlere görevlendirmeler yapmak, emekliye ayrılacak personelin emeklilik iş ve işlemlerini yürütmek ve buna ilişkin bunların dışında özlük haklarına ilişkin iş ve işlemleri yürütmek, ilçe müftülüklerinin ve il müftülüklerinin görevleri arasında. Cami görevlileri ve cami rehberlerinin mesai saatlerini ve izin günlerini düzenlemek. Görev ve çalışma yönetmeliğimizin ilerleyen maddelerinde cami görevlilerinin haftada bir gün izin kullanacaklarını, talepleri de dikkate alınarak müftülükler tarafından planlamalar yapılacağından bahsedeceğiz. Müftülüklerin görevleri arasında da izin günlerini düzenlemek şeklinde görevle cami görevlilerinin ve cami rehberlerinin mesai saatleri içerisinde izin günlerini düzenleyerek işleyişi yürütme görevi bulunmaktadır. Camilerin temizlik, bakım, onarım, çevre tanzimi ve benzeri iş ve işlemleri yürütmek müftülüklerin görevleri arasında. Hocam biz camiye bakım, onarım, çevre temizliği ve buna benzer iş ve işlemler yapmak istiyoruz. İzin almamız gerekiyor mu? Evet, bakım, onarım, çevre tanzimi ve benzeri iş ve işlemlere ilişkin müftülükler, diğer ifadeyle Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yönetilen ibadet yerleri, camiler yapılan iş ve işlemlerinde de aynı şekilde müftülüklerin bilgisi dahilinde olması gerekmektedir. Geçtik camilerden sonra Kur'an kurslarımıza. Kur'an kursları ile yurt ve pansiyonların açılış, eğitim, öğretim, yönetim ve denetim ile ilgili işlerini yürütmek. Kur'an kursu açılacak veya Kur'an kursu yapılacaksa buranın açılışı, buranın gerekli ilgili yönetmeliğine göre gerekli tedbirlerin alınması, Kur'an kursu açılması için binanın fiziki şartları, buna ilişkin araştırmaları yapma görevi de yine ilgili yönetmeliğinde işleyeceğiz müftülüklerin görevleri arasında. Görevlilere yönelik hizmet içi eğitim faaliyetlerini yürütmek, gerektiğinde kurslar düzenlemek. Hemen hemen din görevlilerimiz, cami görevlilerimizin bildikleri üzere hizmet içi eğitim kursları belli periyodik aralıklarla düzenlenmektedir. Bunlara ilişkin de bir sınır var. Bu sınır nedir? Gerektiğinde, bir kurs için gereklilik varsa, ihtiyaç varsa, eğitime ihtiyaç var ise bunları tespit edip buna ilişkin gerekli kursları düzenlemek müftülüklerin görevleri arasında. Ancak buradaki dikkat etmemiz gereken husus, ihtiyaç olup olmadığı, kursa alınacak personelle ilgili hususlar ve buna ilişkin iş ve işlemler ilgili yönetmelikte hangi şartlara göre bu gerekliliği oluşturuyor? İlerleyen dersimizde ve ilgili videolarımızda konuyu daha detaylı ve teferruatlı anlatacağız. Diğer müftülüklerin görevleri arasında olan maddemiz ise hac ve umreye gideceklerle ilgili iş ve işlemler yürütmek ve eğitimlerini sağlamak. Diyanet İşleri Başkanlığı hac ve umre organizasyonuna ilişkin iş ve işlemleri sağlık ve güvenlik içerisinde yürütmek ile ilgili bir görev var. Bu göreve ilişkin hac ve umreye gidecek vatandaşlarımıza bilgi vermek, kayıtlarını almak, gerekli iş ve işlemlerini yürütmek Taşra Teşkilatı'nda müftülüklerimiz tarafından yapılmakta arkadaşlar. Konuyu daha detaylı, daha teferruatlı bir şekilde videomuzun altında verilen bilgilerden, linklerden, dokümanlardan ulaşabilirsiniz. Geçiyoruz bir diğer dersimizin konusu vaizlerin görevleri. Vaizler vaaz görevini üstleniyorlar. Aile ve dini rehberlik bürolarında görevde bulunuyorlar. Cezaevi, sağlık kuruluşları ve benzeri yerlerde ve aynı zamanda dernekler ve buna benzer yerlerde talep olması halinde vaaza ilişkin taleplerini karşılıyorlar ve mevzuatımızda vaizlerle ilgili her türlü vasıtadan yararlanarak toplumu dini konularda bilgilendirmek, irşat ve rehberlik hizmetini sunmak, Aile ve Dini Rehberlik Bürosu'nda, fetva hattında ve irşat programları ile ilgili çalışmaları yürütmek, görevlendirildiği seminer, panel, sempozyum gibi toplantılara katılmak ve konferans vermek, müftülüğün bilgisi dahilinde biraz önce de ifade ettiğim gibi görev mahallindeki vakıf, dernek ve benzeri kuruluşların irşat taleplerine katkı sağlamak. Hocam bizim bu akşam bir vaaz programımız var. Bize gelip örnek vermek gerekirse Furkan suresinin 1 ile 30. ayeti arası ile ilgili özet şeklinde tefsir anlatabilir misiniz? Müftülüğün bilgisi dahilinde hocam müftülüğe bilgi vermeniz kaydıyla evet gelebilirim. Diğer taraftan vaizlerin görevleri arasında müftülüklerce belirlenen konularda hutbe metni hazırlamak, görev alanı ile ilgili verilen diğer konularda görevleri yapmak. Görev alanı ne? Vaaz, hutbe, irşat, rehberlik, buna benzer iş ve işlemler yürütmek vaizlerin görevleri arasında arkadaşlar. Arkadaşlar konumuzu şöyle özetleyecek olursak bugün Taşra Teşkilatı'nı, İl, ilçe müftülüklerini ve vaizlerin görevlerini işledik. Baştan tekrar edecek olursak, taşra teşkilatı, il müftüsü görevli olduğu ilde, ilçe müftüsü ise görevli olduğu ilçede başkanlığı temsil eder. Hizmetlerin yürütülmesinde il müftüleri başkanlığa, ilçe müftüleri ise il müftülüğüne bağlıdır. Dini yüksek ihtisas merkezleri ve eğitim merkezleri başkanlığa bağlıdır. 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu hükümleri saklıdır. Diğer taraftan geçiyoruz bir diğer maddemize, İl ve ilçe müftülüklerinin görevleri. İl ve ilçe müftülükleri İslam dininin inanç, ibadet ve ahlak esasları ile ilgili işleri yürütmek, ibadet yerlerini ve dini müesseseleri yönetmek ve din görevlilerinin hizmetlerini düzenleyip denetlemek. Din konusunda her türlü vasıtadan yararlanarak vatandaşları aydınlatmak, vaaz ve irşat faaliyetlerinde bulunmak yine müftülüklerin görevleri arasında. Görev yaptığı mahallin dini hayatı ile ilgili ihtiyaç ve sorunları tespit etmek, din hizmetlerini buna göre planlayıp yürütmek, İslam dinine mensup farklı dini yorum, çevreleri, dini sosyal teşekkülleri ve geleneksel dini kültürel oluşumlar ile irtibat kurmak ve gerektiğinde başkanlığın görev alanına giren konularda ortak çalışmalar yapmak, personelin kadro, atama, nakil, izin, görevlendirme, emeklilik ve özlük işlemlerini yürütmek ilçe müftülüklerinin görevleri arasında. Bir diğer görevi cami görevlileri ve cami rehberlerinin mesai saatlerini ve izin günlerini düzenlemek, cami ve mescitlerin kıblelerini tespit etmek, ibadet açılış beratını vermek, görevli ihtiyacını belirleyerek başkanlığa tespitte bulunmak, camilerin temizlik, bakım, onarım, çevre tanzimi ve benzeri iş ve işlemlerini yürütmek. Müftülüklerin bir diğer görevi ise arkadaşlar, camilerdeki yardım toplama faaliyetlerinin usulüne uygun olarak yapılmasını sağlamak, görevlilere yönelik hizmet içi eğitim faaliyetlerini yürütmek, gerektiğinde kurslar düzenlemek, hacı umreye gidecekler ile ilgili işlemler yürütmek ve eğitimlerini sağlamak, dini soruları usulüne göre cevaplamak veya cevaplandırılmasını sağlamak, başkanlık yayınlarının tanıtım, dağıtım ve satışını yapmak, ihtida işlemlerini yapmak, taşınır mallar ve teberrukat eşyası ile ilgili iş ve işlemleri yürütmek, Vakıf, dernek ve benzeri kuruluşların başkanlığın hizmet alanı ile ilgili konularda taleplerini imkanlar ölçüsünde karşılamak müftülüklerin görevleri arasında kıymetli arkadaşlar. Dini yüksek ihtisas merkezleri ve eğitim merkezlerinin başkanlığa bağlı olduğundan bahsetmiştik. Dini yüksek ihtisas merkezleri ve eğitim merkezi görevleri, tanımları Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ilgili yönetmeliğindeki belirtilen görevleri yapmaktadır şeklinde bir not, bir bilgi notuyla vaizlerin görevlerine geçiyoruz arkadaşlar. Vaizlerin görevleri başvaiz, uzman ve vaiz ve vaizlerin ortak görevleridir arkadaşlar. Bunu özellikle not alalım. Vaiz ünvanlı personelin görevleri, ortak görevleri her türlü vasıtadan yararlanarak toplumu dini konuda bilgilendirmek, irşat faaliyetlerini ve rehberlik hizmetini sunmak. Diğer bir görevi ve bunu özellikle not almanızı istiyorum. Ramazan ayı dini günler dışında haftada 5 defa erkek vaizler için biri cuma vaktinde olmak üzere müftülüklerce belirlenen yerlerde vaaz etmek, bunların en az birini takrir yöntemiyle veya sohbet şeklinde yapmak, aile dini rehberlik bürolarında, fetva irşat bürolarında ve irşat programlarında görev alma ile ilgili maddeden bahsetmiştik. Yine ceza infaz kurumları, tutuklu evleri, çocuk evleri, huzur evleri, sevgi evleri, sağlık kuruluşları, diğer bir ifadeyle hastaneler, öğrenci yurtları, fabrika ve benzeri yerlerde vaaz ve irşat faaliyetlerinde, hizmetlerinde bulunmak, görevli bulunduğu bölgenin dini, milli, sosyal ve kültürel yapısı ile bunun özelliklerinden doğan fert ve toplum davranışları üzerinde incelemeler yapmak, inceleme sonuçlarını ve görülen aksaklıkların giderilmesi için görüş ve teklifleri gerektiğinde yazılı olarak müftülüğe bildirme görevi bulunmaktadır. Müftülüğün bilgisi dahilinde görev mahallindeki vakıf, dernek ve benzeri kuruluşların irşat faaliyetlerine katkıda bulunmak, görevlendirildiği Kur'an kursu, hizmet içi eğitim kurslarında ders vermek, müftülüklerce belirlenen konularda hutbe metni hazırlamak, Aile ve Dini Rehberlik Bürosu'nda, fetva hattında ve irşat kurullarında görevlendirilen vaizler, buralarda görev yaptıkları her bir gün için bir vaaz görevinden muaf tutulur şeklinde önemli notu da sizinle paylaşarak bugünkü dersimizi tamamlamış oluyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bugün sizlerle Diyanet İşleri Başkanlığı Görev ve Çalışma Yönetmeliğinde geçen il, ilçe müftülükleri, taşra teşkilatı ve vaizlerin, vaiz ünvanlı personelin ortak görevlerinden bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum.